Sizce bir şarkıyı özel yapan ana unsur ne? Mesela siz beste yaparken en çok neye dikkat ediyorsunuz?
Beste yaparken şöyle bir şey, hani uzun süreli bir beste çalışmam şöyle hiç olmuyor. Hepsi şu ana kadar yaptığım şarkıların ve henüz çıkmamış şarkılarında uzun çalışmalar değil de hepsi anlık yapılmış şeyler. Ve bunun ben yani bir şey olduğuna inanıyorum.
Hı.
Artık ya yaşanmışlık ya düşünce bir anda gelen bir şey. Şu ana kadar ben böyle uzun sürede ve çalışıp ya da yazıp kenara koyup da üzerine çalıştığım bir şey olmadı. Genelde A bölümünü de köprüsünde, nakaratında o anı yazıyorum. Tekte çıkıyor ve piyano başındayım zaten genelde. Piyano başında da bir melodiyle aynı anda geliyor. Şu ana kadar bütün tecrübelerim böyle oldu.
Hı hı.
Melodisi ve kendisi aynı anda.
Sonra düzeltme yapıyor musunuz?
Tabii sonrasında aranje kısmına geçildiğinde artık daha teknik dokunuşlar yapılıyor. Ham halleri tekte çıktı ama şu ana kadar.
Ay, çok da değiştirmiyorsunuz sadece.
Ha, evet, yine de o ruhu kaybetmemeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Sizi böyle çok etkileyen, işte ben zaten bu mesajı vermek istiyordum, bunu anlatmak istiyordum, bunu amaçlıyordum dediğiniz bir hayran geri bildirimi aldınız mı?
Yani bazen oluyor bu küçük hayran geri bildirimleri alıyorum şu anda. Belki bu ilerleyen zamanda daha değişecektir. Ama şarkıdaki hikayeleri anlayan insanlar bazen çıkıyor. Bazen merak edip işte yazanlar, soranlar oluyor. Onlar benim için güzel oluyor. Ve onlara da hiç çekinmeden anlatıyorum aslında bunu yapmak istemiştim diye. Çünkü o detayı gören, ilgilenmek isteyen kişilere onu anlatmak bence bir görev. Zaten o amaçla yazılmıştı o şarkılar. Onları da anlatıyorum onlara.
Ha, cevap veriyorsunuz.
Ha, tabii veriyorum.
Türkiye'de müzisyen olmakla ilgili neler söyleyebiliriz? Hem avantajları hem dezavantajları, ille olumsuz düşünmeyelim.
Hı hı.
Bir de sizin dahil olduğunuz dönem itibariyle süregelen sektör içi dönüşümü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani sektör içi dönüşüm orayı ben de açıkçası hiç kestiremiyorum ve sektörden biraz bağımsız yaşamaya çalışıyorum aslında kendi hayatımda.
Kendi yolumda gidiyorum.
Evet, daha kapalı bir yaşam tarzım var. Daha stüdyo, ev vesaire. Öyle çok sosyalleşebilen biri zaten değilim. Genelde daha evde, stüdyoda ve kendi küçük arkadaş çevremde geçen bir hayatım var. Ve buradan çıktığımda da sahne yapıyorum genelde. Ya konserde oluyorum, sahnede oluyorum. Ondan sonra geri dönüş, yani eve dönüş her zaman benim için daha iyi. Böyle bir durum söz konusu. Onun dışında da sektör işte dediğim gibi o kendi kendine çok fazla dinamiği var ve sürekli değişkenlik gösteriyor. Ben de işte arkadaşlarımın işte artık yardımlarıyla onlara uyum sağlamaya çalışıyorum.